I'm your ride or die.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battlefield 2'nin ikinci bölümünde oynuyoruz arkadaşlar. Tek oyuncu diyerek hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi bu seride her bölümde bir harita oynuyorduk. Ve yine aynı şekilde bu sefer bu haritayı oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir aksaklık oluştu. Mikrofonun kabloları koptu. Bu yüzden şu anda bu ses kaydını tabletimden yapıyorum. Ses çok kötü geliyor olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Umarım çok kötü gelmiyordur ya. Hani çünkü zor bir şey kullanım tarzı var. Şu anda uygulama sayesinde yapıyorum. Zorlanıyorum yani. Yine de elimden geldiğince güzel bir video çekmeye çalışacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yine Amerikan şey olarak başladık, askeri olarak. Orada bir helikopter var fakat geçen bölümde gösterdiğim için bu bölümü göstermeyeceğim. Yani fazla göstermeyeceğim. Eğer görürsem yine gelirim. Araçla gidelim bu sefer bölgeye. Şöyle bir dönüş yaptık. Onlar da geldi. Evet. Bunları yenemeyeceğim için kaçıyorum. Şuradan biz bölgeyi ele geçirelim. Gerisi önemli değil. Abi adam birbirimize girip bıçakladı bizi ya. Çok kötü oldu, korktum bir de. Bölgeyi aldılar şu anda. Biz bayağı uzaktayız tabi oraya. Bölgede pek bir şey yok. O yüzden gidelim. Yürüyerek gideceğiz. Koşarak ilerliyorum ama çok çabuk yoruluyorlar ya. Tankımız var. Tank geldiyse bölgeyi alırız ya, sıkıntı yok. Şu anda gerçekten çok zor. Karşı tarafında tank varmış. Çok zor durumlarda video çekmeye çalışıyorum. Onu da öldürdük.
Umarım onların tankı patlar. Derken bizim tankımız patladı. Ve öleceğim. Bu merdivenden çıkamadım. Tamam, bayağı indiriyoruz. İki kişiyiz galiba bölgede, evet. Yoksa bu kadar hızlı olmaz. Ah, adam bize elektroşok verdi. Abi ben tek başıma alamazdım ki o bölgeyi ya. Tankları vardı. Öldük. Söylediğim gibi umarım ses kaydı iyi geliyordur. Sıkıntı yaratmıyordur sizlere. Şuradan şöyle bakacağım. Evet, tank varmış. Ama yetişebilecek miyiz acaba? Birileri almadan. Yetiştik. Evet, bindik. Şimdi bu tank ile o bölgeye gidelim. Ne varmış ne yokmuş. Bir bakalım. Tabii gözüken öldürmek kolaydır. Sizler de öyle demek istiyoruz. Şu araya çekin yoksa havaya uçuracağım. Uçuruyorum yani. Şurada o düşman şeyi zaten aracı. Onu da patlattık. Bir bomba atıyorlar galiba. Eski bomba avcılar. Bunu adamımızı öldürdük. Kim abi? Helikopter mi? Daha koşacağımız var mı? O biraz daha geniş. Şöyle şunları havaya uçuralım. Tank çok eğlenceli ya. Şöyle bölgenin iyice kontrol edelim de. Şöyle acaba etkisi oluyor mu bilmiyorum ama. Evet, buradan bölgeyi kontrolümüzü alabiliyormuşuz. Güzel, tanktan inmeden bölgeyi ele geçirebiliriz. Şöyle etrafa bakıyorum. Yine bomba atıyor. Kim o? Bu tankın şeyde namlusu da çok hantal ya. Şurada biri var galiba. O bize atacak büyük bir ihtimal. Birilerine.
Abi ben nasıl temizleyeyim burayı ya? Tek başıma. Helikopter sıkıyor ya. Helikopter sıkıyor. Evet, patladı zaten. Büyük ihtimalle bölgedeki askerler bizi öldürdü. Çünkü ben helikopter falan göremedim. Şuradan ilerleyelim. Tankın dolmasını beklemeyeceğim ya. Uzun oluyor sonra video. Abi binmişler ya. Abi ne sürüyorsun manyak. Psikopat ya. Neyse tank geldi, tankla gidelim. Şöyle alalım tankı. Hadi beyler hadi yürüyün ya. Ben tankın sizden hızlı gidiyorum ya. Alacağım cidden lütfen. Orada büyük ihtimalle tank var. Şu araçları şu kapının önüne koymayın ya. Yanlış söyledim şu an. Adamlar tankı kafa atıyor. Yürek yemişler herhalde. Yine arkadan geliyorlar, ateş ediyorlar. Ve duman çıkıyor ya. Bunlar
We've regained control. Good work, man.
ne duman ya. Aslında çok fazla, o yüzden tanktan iniyorum arkadaşlar. Bölgeye kendim gireceğim. Bak bak bak. Şerefsiz niye arkadan geliyorsun? Biraz dümdüz gelsene.
Hostile infantry spotted. Over.
Tamam, ben onu öldürdüm. Hep arkadan saldırıyorlar ya. Şöyle.
All clear. Position under control.
Bölgeyi evet kontrol altına aldım şu anda.
Out.
Abi ver vallahi çok lazımdı sen bana şu anda. Anam korktum lan, yavaş. Tamam, benim sağlığım fullendi şu anda. Evet, ilerleyelim. Şuradan bir an bir şey oldu arkadaşlar. Video durdu, onu tekrar başladım. Kusura bakmayın. Şurada birileri var. İki kişilermiş.
Dikkatli olmamız gerek. Bak uzaktan sıkıyor. Nereye gidiyorsun lan ya? Bir dakika, yüz yüze gelsenize, ne oldu? Korkuyorsunuz mu? Lan tek kişiyim ya, tek kişiyim ya. Al, al. Benim de helikopterim var lan o zaman. Adam ol lan, nereye gidiyorsun? Bir dakika. Heh, tamam. Aldım. O füzeyi atan bizim helikopterimizmiş. Sıkıntı yok. İlerleyelim. Bölgeye tek başıma sızdım yani. Bu nasıl güvenlik ya? Uf. Tamam, güvenliğinizi şimdi gördüm. Bayağı güçlü, bayağı iyi bir güvenliğiniz varmış. Biraz yakına gelince işliyor ama olsun. Önemli değil. Sonuçta işliyor yani. Bu arada bölgeyi kaybettik herhalde. Şöyle bakayım. Yok, kaybetmemişiz. Ben doğum yerimi değiştirmeyi unutmuşum herhalde. Evet. Şurada buggy var. Buggy daha hızlı. Güzel. Abi sakin ya. Hızlı abi bas. Buradan ilerleyelim. Bu sefer buradan uçmak istiyorum. Oh yeah. Takla atacağız sandım ya. Korktum. Şöyle hızlıca geçelim gidelim. Tank var çünkü orada. Çok hasar aldık da. Umarım karşımıza birileri çıkmaz. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Ve bölgeye girdik. Hoppa. Ezdim sana. Ne bomba atıyorsun ha? Ha, bizim adamımız ya. Adamımız. Pardon abi. Tamam, onu öldürdüm. Abi birine daha ihtiyacım var burada ya. Tek başıma nasıl şey yapayım, bölgeyi ele geçireyim? Araç da patlayacak zaten birazdan. Evet, patladı. Şöyle eğilip bekleyeceğiz. Ve tank gelmemesi için dua edeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok şu anda. O helikopter bizim.
Tamam, bölgeyi ele geçirdik. Tek başımıza bölgeyi ele geçirdik. Yani bu az bir şey değil arkadaşlar. Şurada biri var. Bizim tankımız geliyor. Evet, onu öldürdük. Herhalde bitti zannediyorum. Oyun birazdan bitecek. Hazır biterken ben de aracı alayım. Şöyle bir gezelim. Dağa çıkalım derken oyun bitti arkadaşlar. Bu diğer bölümlere göre daha hızlı bitti herhalde. Çünkü 4 bölgeyi ele geçirdik. Evet. 146'ya 0. Bayağı iyi. Yani herhalde ilk defa böyle bir performans gösteriyorum. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.